Ölüm olayları oldu. İntihar etmeye kalktı. Ben engelledim. Hep yanında oldum. Vefat olaylarını da ben anlatınca ama görüldü attı. Görmezden geldi. Siklemedi. Aşk lafları yazmış. Ben ağlayıp anlatırken sonra ben de sinirlenip girdim işte. Baba bul bir yerden Nietzsche'nin Böyle Buyurdu Zerdüşt kitabını. Orada dostluk üzerine başlığı altında kadınların dostlukla ne kadar uzaktan yakından ilgisi olduğunu anlatır. Ben kadından dost edinmem şahsen. Sevgili olurum ama dost edinmem. Yani full sırtımı yaslamam. Erkek dostlarıma daha çok güvenirim. Seksist olarak düşünmeyin. Kadınlar bile kadınlarla dostluk kurmayı tercih etmeyip erkeklerle dostluk kurmaya çalışıyor. Diyorlar ki erkeklerin dostlukları, arkadaşlıkları daha iyi. Bunlar birbirinin arkasından konuşan tipler baba sürekli. Biz suratımıza söylüyoruz. Yok şimdi anlattıktan sonra evet. Ondan dost olmaş, olmazmış ama suç yine sende, yanlış dost seçmişsin. Kardeş birliği tutup sikseydin boşluk bir anında. Ben olsam öyle yapardım. Yok, kadın kadını satıyor oğlum. E, hep anlatıyorum bu hikayeyi. Ben sürekli kendimi tekrar etmekten de çok sıkıldım. Allah Allah. Ya bak kadın. İki kız konuşuyoruz. Benim adım Sibel olsun. Kız arkadaşımın adı Banu olsun. Ayça daha ortama gelmemiş ama beş dakika sonra on dakika sonra gelecek bir kız. Banu Ayça'yı tanımıyor. Ben Sibel'im. Soruyor. Ya kimdi bu senin arkadaşın? Gelecek dedin. Ha Ayça mı? <laughs> Ya bak benden duymuş olmalı, Ayça'yı götünden sikiyorlar. Sabah akşam zengin çocukların arabasına biniyor, götünden siktiriyor ama biz bilmiyormuşuz gibi davranıyoruz sakın. Bak sen de bilmiyorsun. Hı. Tamam. Bir kere üç erkekle aynı yatağa derken Ayça gelir. Aşkım! <laughs> Ya biz de senden bahsediyorduk. Gel gel. Oo bayağı yemişsin sen. O kilo mu aldın? Yemiş değil mi? Yemiş. Yemiş bayağı. Yemiş. Bravo gel. Bebeğim ya. Çok özledim seni. Bayılıyorum bu kıza. Yıllardır. Ha işte. Bu kız arkadaşlığı. <laughs> Erkekleri söylüyor. İşte ben Bulut'um, karşımda diyelim Arda var. Sallıyorum işte Ahmet diye biri gelecek. Soruyor Arda. Aa, birader sen, senin bir arkadaşın var gelecekti, ne oldu ya, nasıl biri bir anlatsana ya. Gelince tanırsın amına koyayım. Geliyor Ahmet, ne yapıyorsun lan orospu evladı, gel gel amına koyayım gel diye başlıyor hikaye. Suratına söylüyoruz. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan amına koyduklarım diye giriyor hikaye. Erkek arkadaşlığı bu. Kızamıyoruz ki birbirimize. <laughs> Yalan yok. Ne oldu lan senin karıyı sikmişler falan diye. O da ya, ya işte açmayın bu konuyu birader ya, zoruma gidiyor diye devam ediyor olaya. Şey demiyoruz ya ulan gavat ya kız arkadaşını sikmişler hala seviyorum diyor. Diye dedikodusu dönmüyor olayın. Yok ya bunun nesi yanlış? Çocukluğumuzdan beri biz böyleydik.